Selamlar arkadaşlar. Rulet Durağı kanalına hoş geldiniz. Bugün 1K olan kasamızı katlayacağız.
Bets closed.
Immersive Rulet masasında oynayacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bugün koridor taktiğiyle oynayacağım.
Winning number is from 1 to 0 and 0.
0 attı, güzel. Şimdi koridor taktiğinde 0 iyi bir rakam değil. Birazdan göreceksiniz neden böyle söylediğimi. Bu elden sonraki elde de atsın, ondan sonra bahisimizi yapacağız.
Ladies and gentlemen, 0 green. My compliments to the winners. Well done. Please your new bets, please.
23, 20, 33, 29, 60 abla son rakamları.
Good luck.
Bu elde oynasın, ondan sonra gireceğiz.
No more bets. On the black number this time is all red.
15. Şimdi 15 üst koridorda.
Low number from second dozen,
En üst koridorda. Şimdi en üst koridoru oynamayacağız.
dozen 0 to
Orta ve en alt koridoru oynayacağız.
and it's a flat number.
Gelen koridora değil de diğer koridorlar oynayacağız.
15 black, my compliments to the winners.
Şimdi 15 en üstte, orta ve aşağı koridor oynayacağız. 50 lirayla başlayalım. Hadi ablacığım, ilk elden güldür yüzümüzü.
Bets closed.
İlk bahis önemli. En azından gelirse motive oluruz. 5. Orta koridor.
This time the number is from 5 dozen, second column, and pure section.
Bakınız burada ve kazandık.
5 red, my compliments to the winners. Enjoy, please your bets.
Şimdi en üst ve alt koridor oynayacağız. Gelen koridoru oynamıyoruz. 2'de 2 yaparsak çok iyi olur.
No more bets.
And the winning result is 8 and 5 from third dozen, third column, from tiers. Reg, I don't know.
30 güzel. Bunu da kazandık. Şimdi orta koridor bir tık bahisi yükseltiyorum.
That's correct, my compliments to the winners. Enjoy, place your new bets, please.
Ve alt koridor oynuyoruz. Hadi ablacığım bunu da ver.
Good luck. No more bets.
No more bets. Okey. Hadi oğlum. 31 güzel geldi. <clears throat>
This time winning number is 4 and 5 from first dozen, from first column, third dozen, and fourth line section.
Güzel. 200 lira artıya geçtik arkadaşlar şu anda. Şimdi 31 en altta.
31 black, my compliments to the winners. Enjoy, good luck, place your new bets, ladies and gentlemen.
Orta ve en üst koridor oynuyoruz.
And the red numbers were too fast time.
Hatta bir 50 lira daha yükseltelim. 3'te 3 gidiyoruz.
Bets are closed.
Gayet güzel.
And the winning result is 4 high number from third dozen, first column, and section of lines.
31 sayıyı tekrarladı. Birer yanına girse güzel olurdu ama sayıyı tekrarladı. Şimdi bu durumda arkadaşlar bahisi iki katına çıkarıyoruz.
31 black, my compliments to the winners. Enjoy, place your new bets, please, ladies and gentlemen.
Şimdi sayıyı tekrarladığı için bahisleri iki katına çıkardık. Yani arttırdık.
And the bets are closed.
Hadi ablacığım. Üzme bizi. 25. Gene aynı koridor.
And this time winning result is 8 and 5 from
3'tür aynı koridoru atıyor. Enteresan.
third dozen, first column, and using the 0 section.
Tekrar
24 red, my compliments to the Enjoy, take your time, place your Keep in mind that red numbers are here.
bahisi arttırıp oynuyoruz. 3 tur aynı koridor atıyor. Dördüncüsü ihtimal düşük.
Good luck.
Hadi ablacığım.
Bets are closed, thank you.
4. Yine aynı koridor.
And the number is 3 and 1.
İnanılmaz. Bravo. 4 tur aynı koridoru atıyorsun.
First row, it was in the zero section.
Yazıklar olsun. Tüh. Evet, bu taktikte bazen böyle talihsizlikler yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Kısmet.